Arkadaşlar gündemden yeni bir video ile beraberiz. Kısa ve farklı konuları içeren güzel bir video yaptık. Buyurun izleyin. Gökhan Günaydın gerçekten çok iyi bir milletvekili. Yani işinin hakkını veriyor. Onun gibi on tane milletvekili olsun yani muhalefet kanadında. Bakın muhalefet kanadı nasıl değişiyor. Yani ülkemizin durumunu o kadar güzel bir şekilde analiz edip açıklıyor ki insanlar hayretler içerisinde izliyor. Bakın buyurun sizler de izleyin. Siz karar verin.
Sert iniş yapma hedefine yönelik çalışmalarımızı hızlandırdık. Ya iki bin yirmi üçte siz Ay'a sert iniş yapıyordunuz, sert iniş.
iki bin yirmi üç yılı sonunda kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz.
iki bin yirmi üç geçti. Nereye sert iniş yaptınız? Nereye? Nereye sert iniş yaptınız?
Meclisteki adamların o kadar zoruna gidiyor ki bu konuşma. Adamlar oradan bağırma bağırma diye sesleniyorlar. Belki sizin kulağınıza gelmiyor ama benim kulaklık kullandığım için kulağıma geliyor.
Hayatınız yalan, hayatınız yalan. Ha şunu da söyleyeyim. Hakan Fidan var ya, Hakan Fidan eski MİT Başkanınız, şimdiki Dışişleri Bakanınız. İstemeden o da bakanlık dönemindeki tek doğru lafı söyledi Amerika'da. Adamı da aforoz etmeye çalışıyorsunuz. Dedi ki Kaan motorlarını göndersinler de üretime devam edelim.
Motorları var, şu anda bekliyor Amerikan Kongresi'nde. Onların lisansı durmuş durumda. Motorların gelmesi lazım ki Kaan'ların üretimi başlayabilsin.
Ya siz motor olmayan Kaan'ı mı Endonezya'ya satmıştınız? Bir parti bu kadar mı yalan söyler be kardeşim?
Ya şimdi ben arada bir C H P milletvekillerini paylaşıyorum diye bana işte sen C H P'lisin falan diyorlar. Alakası yok abi. Muhalif olup da düzgün konuşma yapan videolar varsa atın bana, onları da paylaşayım. Benim amacım zaten doğru söyleyeni takdir etmek, yanlış söyleyeni de eleştirmek. Yani benim için C H P olması ya da X bir parti olmasının bir farkı yok. Benim için hangi parti olursa olsun doğru bir söz olsun, vatandaşa duyurulması gereken bir söz olsun, elimden geldiğince sosyal medyada paylaşırım. Ya şimdi diyeceksiniz ki onların hiç mi yanlışı yok? Olmaz mı? on üç on dört yıldır Kemal Kılıçdaroğlu'nu başta tutmak onlar için en büyük yanlıştı. Onların da işte kabahati bu. Ahlak konusunda programlara çıkıp bize akıl vermeye çalışan tipe bakın arkadaşlar. Bunun videosunu sosyal medyada gördüm. Ben şaşırdım ya. Hem gelip bazı programlarda ahlak dersi verecek ki özellikle de iktidarın desteklediği bazı kanallarda, bir de çıkıp kendince bu tarzda açıklamalar yapacak. Ya tamam yapsın, sorun değil. Yani istediği gibi olabilir. Bakın biz aslında orasına takılmıyoruz. Ama çıkıp da bize ahlak dersi vermesin. Hem insanlara ahlaksız deyip e, ahlak polisinin e, sokaklarda gezmesini istiyor. Hem de kendisinin yaptığı muhabbete bakın.
Yaptığım dönemlerde bunu yapıyorum mesela.
Protein arttırıyorsunuz.
Evet, arttırıyorum.
Yapmadan önce arttırıyorsunuz.
Evet, mesela diyelim ki mesela günde üç dört defa boşaldığım günler var mesela. O gün, o haftalarda
Hayırdır la? Ne yaşıyorsun öyle günde üç dört defa? Şu tipe bakıyorum, günde üç dört defa diyor. Ben artık bir şey demiyorum. Sende o güç kuvvet var mı onu bilemem ama bunu da böyle dile getirmen sadece hava atmaktan başka bir şey değil.
çok alıyorum protein. Çünkü o zaman testosteron da yüksek.
Evet.
Çünkü hep boşalıyorsun. Vücut boşaldıkça daha çok testosteron üretmeye başlar. Bu sefer Hem protein hem testosteron böyle birbirini hemen kas yapar. Hemen şu şey kalça kaslarının ve hani Adonisler diyor, hemen o bölge hemen kanlanıp büyümeye başlar.
Sizi köfte yerken görürsek anlayalım ki o akşam pompa var.
Aynen öyle.
Yani bilmiyorum tabii ki karar sizlerin ama artık bu arkadaşın ahlak dersini dinlemezsiniz herhalde. Yani o dinleyenlere söylüyorum, hani dinliyorlar adam yer neyse artık anladınız ne demek istediğimi. Düşünün böyle bir adamı yani başbakan yaptılar ya. Yani biz bu iktidarda böyle insanları başbakan gördük. İyi mi kötü mü tartışılır, size bırakıyorum. Bakın konuşma tarzına, üslubuna sizler karar verin.
Son zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nı tırmanmanıza gerek yok.
Tünel var.
Tünel var. Onu da yap.
Bu şahıs sadece bu olayla da bilinmiyor. Voleybol muhabbeti de var. Görseniz gülersiniz. Şöyle şöyle hareketleri vardı. Onu da geçtik. Bir bilgisayar oyunu fareyi öyle bir tutuyordu ki şu fareyi. Bir tutuşu vardı fareyi, anlatılmaz yaşanır. Ya onu da geçtik. Bir de hani öğretmenlerle ilgili bir yazı yazacaktı akıllı tahtaya. Tahta ağladı ya. O tahta ağladı resmen. O tahta hayatında öyle bir şey görmedi. Ya bir türlü şu yumuşak G ve benzeri bazı harfleri yazamadı. Herhalde Türkçe karakter kelimeler kullanmayı sevmiyor. Bilemeyeceğim artık. Sizler zaten geçmişte bu arkadaşın... Ya şimdi Cumhurbaşkanımıza emeklilerden çok oy gidiyor. Tabii gitsin, sevsinler, saysınlar. Sonuçta Cumhurbaşkanı kendileri seçiyor. Bizler orasına karışmıyoruz. Ama neden açız diye isyan da etmesinler. Tabii bu hani sözün meclisten dışarı şikayetçi olup da oy verenler için geçerli. Yani kısacası ya şikayetçi olmayın ya da oy vermeyin arkadaş. İkisi bir arada olmuyor. İkisi bir arada oluyor mu? Neyse biz videomuza odaklanalım. Bir izleyelim bakalım ne diyor.
kırk milyar doları bu işte harcayan Türkiye evelallah bir kırk daha harcar.
Hmm.
Şimdi birileri çıkıyor emekli maaşlarına yedi bin lira, on bin lira seyyanen ekleyelim diyerek kendi akıllarınca emeklilerimizi tahrik ediyor.
Tahrik mi ediyor? Neden tahrik olsunlar ki? Ekleyelim. Emeklilere o desteği verelim. Çünkü emekliler gerçekten zor durumda. Bu bir tahrik değil ki, bu bir ihtiyaç. Yani mültecilere, işte sığınmacılara kırk milyar dolar verebiliyorsak, yani bir emekliye de yedi bin lira, on bin lira verebilelim ya ekstradan. En azından biraz toparlansınlar.
Bakınız bizim ülkemizde halihazırda on altı milyon emeklimiz var.
Çoğu da çalışan ve çoğunun da çift dikiş olduğu için emekli maaşını kaldırma planlarınız var. Geçenlerde bu açıklamayı siz yapmıştınız. Neden iki iş yaptıklarına odaklanmıyoruz? İki iş yaptıkları için emekli maaşını, daha doğrusu bir iş yapıp bir de üstüne de emekli maaşı aldıkları için emekli maaşını iptal etme kararı ile ilgili bir çalışma yapılıyor. Ya hele bir sorun, bunlara emekli maaşı yetiyor mu? Mecbur olmasalar çalışırlar mı o yaştan sonra?
Emekli maaşlarına yedi bin lira eklemek demek bütçeden yaklaşık bir virgül dört trilyon liralık on bin lira eklemek demek. bir virgül dokuz trilyon liralık bir kaynağı buraya Aktar.
Yani kusura bakmayın ama önce can sonra canan. Madem ki imkanlarımız yok, neden kırk milyar dolar mültecilere veriyoruz? Bir de üstüne bir kırk milyar dolar daha verebiliriz diyoruz. Madem ki biz emeklileri doyuramıyoruz, ya buradaki açıklama onu gösteriyor. O zaman neden sığınmacılara bu kadar destek veriyoruz? Ben de bunu anlamış değilim. Mustafa Kemal Atatürk neden Kur'an-ı Kerim'in mealinin yazılmasını istedi biliyor musunuz? Bu tarzda insanlar türemesin diye. Bakın izleyin görün.
Akşamlar. Hocama bir soru soracaktım ben mahremiyetle ilgili de.
Tabii.
Hocam Peygamber Efendimizin bir eşiyle bir sohbetinde şöyle bir şey oluyordu. Bir adam geliyordu yanlarına, amaydı. O anda Peygamber Efendimiz eşine tesettüre bürünmesini istiyor. Eşi de nasılsa gözleri görmüyor, o bizi görmüyor ki deyince Peygamber Efendimiz sen de mi körsün, sen onu görüyorsun diyor da.
Yani Peygamber Efendimizin eşiyle olan bu yani mahrem bilgileri sizler nereden biliyorsunuz? İşte benim de aklım bunu almıyor. Tamam hadis-i şerifler var, tamam bazı ayetler var, tamam bazı sohbetler var ama Peygamber Efendimiz ile eşi arasındaki bu muhabbete siz nasıl vakıfsınız ya? Bunlar genelde ortalık yerde konuşulacak muhabbetler bile değil.
Şimdi biz televizyon seyrediyoruz, canlı yayını sizler olsun, başka programlar olsun. Yani başımız açık veya da kılığımız, kıyafetimiz uygun olmadığı zaman bizler sizi gördüğümüz için canlı canlı bu şekilde aynı geçerli mi?
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
<laughs> Ya yok böyle bir şey ya.
Orasını ben de bilmiyorum.
Yani işte garip gureba muhabbetler dediğimiz bunlardan ibaret. Arkadaşlar son zamanlarda devlet kurumlarından tutun işte T R T'sinden RTÜK'üne, TÜİK'inden rekabet kurumuna, bunlara güveniniz kaldı mı arkadaşlar? Ya benim şahsen güvenim kalmadı. Güvenim kalmadığı için bana kızacağınıza ya da bize ve benim gibi düşünenlere kızacağınıza neden bu güvensizlik hissi yaratıldı? Neden güvenmiyoruz? Ona odaklansanız daha iyi olmaz mı? Ya bu insanlar neden bu tür kurumlara güvenmiyor? Bu tür kurumların istatistik raporlarına güvenmiyor ya da hani doğru bulmuyor düşüncesini kendi tarafınızdan bir analiz etseniz, yani kabahati inanmayan da ya da güvenmeyen de değil de biraz da kendinizde arasanız, kendinizi sorgulasanız belki var olan hataları düzeltirsiniz. Bakın bu konu hakkında yani mecliste de konuşmalar oluyor. Buyurun izleyin.
Devlet kurumlarına bakın. Ne yazık ki devlet kurumlarını mahvetti. TÜİK diye bir kurum. Ya enflasyonu bir puan eksik hesapladığında emeklinin aylığından otuz sekiz milyar çalıyor. Bunu söylediğim için de bana yüz elli bin liralık dava aç. O kolay. Ben bulurum, yüz elli bin lirayı veririm. Ama o TÜİK bu dünyada ve o bir dünyada milyonlarca emeklinin için hakkını verebilecek mi? Veremez arkadaşlar, veremez. Bunu hale getirmişiz bakın. Yine RTÜK, ailemize hakaret eden televizyon kanallarıyla ilgili sorgulama yok. Ama sizi eleştiren kanalların hepsi cezalı. T R T, Ankara Belediyesi suyu tasarruflu kullanın diyor. T R T tweet atıyor.
Eyvah, Ankara'da su kesintileri başladı. Sonra bu T R T tweetiniz. Ya kurumları ne hale getirdiniz arkadaşlar? Bakın, Rekabet Kurulu, Gümrükler Muhafıza Genel Müdürlüğü, Can Holding soruşturmasında kaçakçılara yer ve imkan sağlamış suçlu arkadaşlar burada oturdular ya. Bir kişi yargılamadı bunları. Hesap soran yok.
Yani bu şartlar altında bu tür kurumlara yani insanların güvenmesini beklemeyin. Güvenmiyorsa sorgulamayın, kızmayın, kabahat aramayın. Önce bir kendinize sorun neden bu durum yaşanıyor diye. Ondan sonra dönüp de neden inanmıyoruz diye ya da inanmayanlar var diye tepki gösterin. Bugün enflasyon oranını TÜİK yani açıkladığı rakam ile ENAG'ın açıkladığı rakam arasında yüzde yüz fark var. E kimse ENAG'a dava açmıyor. Neden açmıyor? Demek ki ENAG da yanlış bir şey aktarmıyor. E o halde TÜİK ile ENAG arasında neden yüzde yüz fark oluyor? Bize bunu anlatsınlar önce. Beyefendiye bakın ya, kendini Celal Şengör'le bir tutuyor. Hatta bir tutmayı bırakın, üstün görüyor. Bakın bir açıklamasına. Zaten açıklaması ne kadar hani gereksiz bir egoya sahip olduğunu gösteriyor.
Aklı başındayım. Ben daha sosyal psikoloji hakim. Ben çok zeki bir adamım. Ben Celal'den çok daha zekiyim.
<laughs> Ya.
Celal benim gibi zeki değil. Celal akıllı, hard diski büyük. Bende zeka da var bende.
Yani diyor ki Celal'deki hard disk bendeki işlemci. Lan senden işlemci olsa bilgisayar iflas eder ya. Çalışmaz o bilgisayar.
Allah bana başka bir şey vermiş. O özel.
Aa, bence Allah zeka dağıtırken şemsiye falan açmış bu. Normal değil bu izahat, normal değil.
Biz özel bir adamım ben.
Biz özel bir adamım ben nedir ya? Nasıl bir cümle bu? Daha cümle kuramıyor. Celal Şengör'le yarışıyor.
Benim şeyim de auram da var.
Ya tutturmuşlar auram var auram var. Ne lan bu auram? Yani kendinizi böyle mi tatmin ediyorsunuz?
Ben kendimi dinletebiliyorum.
Evet biz seni dinliyoruz, haklısın ama gülmek için dinliyoruz. Sen bunun farkında bile değilsin.
Celal kendini dinletemez. Benim bir şeytan tüyü var.
Aa bak onun farkındayız. Çünkü son zamanlarda yaptığınız açıklamalar bunu gösteriyor. D N A'nızı nasıl aktardığınız, Müge Anlı'ya yarın öbür gün faili meçhul çocuklarınızın çıkabilme ihtimalini söylemeniz, bazı paylaşımlarınızda nasıl boşaldığınızı anlatmanız. Yani biz biliyoruz ya, bunu bize söylemene gerek yok. Öğrendik, senin sayende öğrendik.
İnsanlıkça arkama sürükleyebilirim.
Yani sen Celal Şengör zeki, daha zekiyim diyorsun.
Ben bir de ö, tabii ki Celal Şengör zeki değil.
Yani senin bu yaptığın artık terbiyesizlik gibi bir şey ya. İnsanları böyle hani küçük görüyorsun, aşağılamaya çalışıyorsun. Ya zeki değil, zeki değil. Sen ne kadar zekisin ya. İnsanlar seni tanıyor artık, biliyor artık.
Ben Celal Şengör'ün kafasındakinin on misli bende var.
Yani nasıl bir kafa yapmışsa bu adam da kendini bayağı bir üstün görüyor. Üstün gördüğü yetmiyor, bir de durmadan dile getiriyor.
Tıp alanında. Çünkü ben çok iyi biliyorum neuroscience, nöronların nasıl çalıştığını. Celal şeyci, yer bilimci. Yani şeyci o biliyorsun. Ee, ne onun adı? Ha, jeolog.
Jeolog mu?
Yani şimdi tıp doktoru olunca normal başka bir profesörden, başka bir doktordan zeki olduğun anlamına mı geliyor? Yani konu tıp olunca artık zeka fışkırmaya mı başlıyor? İşte sizlerin bakış açınız budur. İnsanların zekasını okuduğunuz alanla ölçmeye çalışıyorsunuz. Zaten nasıl aldın o belgeyi bizler hayret ediyoruz. Celal Şengör var ya, senin bu muhabbetini görse sana götüyle güler. Yani artık nasıl güleceğini o dahi bilir ama saygısızlık etmek istemiyorum. Ama fena güler sana, onu söyleyeyim.